Senin Adın Aşk. Yazan Kevser Yeşiltaş. Seslendiren Kevser Yeşiltaş. Giriş. Sözlerine dikkat et. Zira her biri senin yaşamının yaratıcısıdır. Düşüncelerine dikkat et. Onlarla geleceğini hazırlıyorsun. Ve yazdıklarına büyük önem ver. Zira her satırında yaşayan ve nefes alan daima sensin. Her düşünce, her söz, kalemden dökülen her kelime birer koddur ve bu kodlar insanın yaşayacağı halleri belirleyecek olan sistemin yapı taşlarıdır. Sistem eskiden farklı işliyordu. Önce belirlenen bir yazgı, sonra o yazgının yaşanması. Şimdi tersine döndü. Hayal ediliyor, sanata dökülüyor, sonra bunu yaşama fırsatı tanınıyor. Kim tarafından? Elbette içine dahil olduğun ilahi sistem tarafından. O ilahi sistem de yine ruhun tasarrufunda, kontrollü, sistemli, en ufak bir kaçağa dahi izin verilmeden ölçülü bir şekilde. Bizler her birimiz inşa işçileriyiz. Kendi kaderimizi inşa eden işçiler. Tuğlaları aşklanmış, harcında sevgi olan bir sistem bu. Bir önceki sistemde yazılmış bir oyunun içindeki oyunu oynayan oyunculardık. Şimdi kendi geleceğini inşa eden mimarlar olduk. Bunu yaratmak bizim elimizde. Yazılmış bir kaderin içinde mi yer almak istersin, yoksa kendi tasavvurun ile inşa ettiğin geleceğin mimarı mı olmak? Seçim senin. İşte bu kitapta inşanın nasıl olacağı hakkında bilgiler bulacaksın. Sen olarak yapılan hitap tamamen okuyanadır. İlham ve sezgisel yolla geleceği inşa eden bir yetkiyle yazılmıştır. Okuyan her kişinin zihninde açılımlar yapması ve geleceğinin mimarı olması yönünde ipuçları vermektedir. Geleceğin insanlarının aşka bakış açısı anlatılmaktadır. Bugünün sev terk et usulü eskimiş kadın erkek ilişkilerini konu alan türden bilgilere kitapta yer verilmemiştir. Gerek de yoktur. Zira binlerce yıldır bu bilgileri okuduk, doyduk. Şimdi artık yeniyi getirmenin, yeniyi söylemenin, yenilenmenin, dönüşmenin zamanıdır. Tohum misali, bizler bir orman dolusu ağacı yüreğinde barındıran tohumlar gibiyiz. Tohuma bakmaktan yorulduk. Şimdi o tohumun tohumu çoğalttığı bir zemin hazırlama, ağaçları yetiştirme, meyvelerini toplama zamanıdır.
Zor olan için buradayız. Zor bizim için kolaydır. Zorluk kolaylıkla yan yanadır ki biz zoru kolaylayanlardanız. Giydik ateşten yeleği, aşkın korlu yollarında yürüyoruz. Aşk Allah'tır. Fakat huzur ve sükunet içinde. Aşka hürmet ederek ve sevgiyi özümseyerek. Aşk huzurdur. Aşk uzak diyarlarda değil. Aşk bir kadın ile bir erkeğin arasındaki bir elektriklenme değil. Aşk iki karşı cinsin koklaşması ve devamı değil. Aşkın tezahürü, ifadesi olan sevginin alt parabolleri vardır ve çeşitli kılıklarla kendini gösterir. Aşk haktır. Aşk seni fırlatır göğe doğru. Fırlaman için terk edersin tüm ağırlıklarını. Öyle yükselirsin. Çıkarken de acı içinde dağlanırsın. Yanar, yakılırsın. Bunlar terkin zorluklarıdır. Fakat olması gerekenlerdir. Her insanın kendi özüne yaptığı yolculuk onun miracıdır. Miraç etmen için önce kendini kendinde doğurman gerekir. Aşk yeniden doğmaktır. Kendi özünden kendine. Klasik sistemde önce aşk yaşanır, sonra yazılırdı. İfade bulurdu her satırda, her kalemde, her sözde ve her gözde. Şimdi bu sistem tersine döndü. Formül değişti. Şimdi önce hayalini kuruyor ve yazıyorsun. Aşkı davet ediyorsun ve tüm yazdıklarını bir bir yaşıyorsun. Kalemi tutan kendi elinle kendi geleceğinin mimarı oluyorsun. Ne diliyorsan yüksek bir şuur ile hayal ediyorsun, yazıyorsun ve yaşayanı oluyorsun. Aşkı kadın erkek ilişkisinden daha yukarı taşımak sorumluluğundaydık. Evrensel aşkı her şeye, her zerreye duyulan aşk haline getirmek ve aşklanmaktı tüm mesele. Ben bana verileni size vermeliydim. Zira bende kalsa beni yakar kül ederdi. Yazmayı diledim ve okumayı dileyeni yaksın istedim. Aşk hayaldir. Hayal gücünü kullan, hakikati mana aleminde ara bul. Gerçeği hayal ile oluştur, yarat ve bunu kendi dünyana indir. Kendi dünyanda aşk ile dönüştür, dünyanı yenile. Kendi yaşam planını doğmadan önce değil, dünyadayken oluştur. Bunu yapabilirsin. Tek yapman gereken hayalini kurmak ve onu yaşamaya başlamak. Önce kendinden bütüne yol alacak, bütüne sarılacak ve sonra bütünden yine kendine yol alacaksın. Aşk ruhuna sarılmaktır. Rabbin hayali sensin ve sen de miras aldın ondan. Rabbinden sana kalan miras bu. Miras öylece binlerce yıldır üstü tozlandı, raflarda örümcek ağlarına bulandı. Hadi o mirası hayata geçirelim artık. Aşk bedenlerin var edicisidir. Şimdi hayata geçirme zamanı, kendine dönüşme zamanı, özüne yaklaşma zamanı, kapıların açılması, esas alemine geçiş, senin kendini doğurman, yeni bir yaşama doğman. Aşk sensin.
Aşk binlere sığmaz, meydanlar olsa dolmaz, tükenmez pınarlardan tükenmeden akan mana sözlerinin yaratıcısıdır. Yüklenmiş olduğumuz ve üzerimize giydiğimiz misyon ile yürümek esastır. Biz yapılması gerekeni yaparız. Güçlüyüz, gücümüzü özümüzden alırız ve biz bunun için buradayız. Susuz gönüllere bir damla su verecek, sorulara yanıt olacak aşk bizden akacak. Akmak ne kelime, coşacak, çağıl çağıl her yeri yıkayacak. Her birimiz keşif ehliyiz, keşfettiklerimizle bütünüz. Tüm yaşanmışlıkları kendi boyutundan arz boyutuna indirgeyerek o dil ile aktarmalı ve yaşamaya akıtmalıyız. Kainatta yaşanan her an kıymetli ve değerlidir. Bunu da ancak değersizleşerek öğreniriz. Her şeyi terk edip yola çıkarız. Kendinden kendine olan yolculuğumuz demirin tavında dövülmesi gibidir. Değersizliğin en dip noktasında kendi değerimizi buluruz. Arzın dipleriyle arşın yüceliği arasında milim mesafe dahi yoktur o hallerdeyken. Ancak bunu kaldırabileceklere yüklenen bir haldir bu. Bir seçenek. Seçeriz ve seçtiğimiz oluruz. Dileğimiz yerine gelmiştir. Dileği yaşatılmadan bırakılır mıydı hiç? Böyle kıymetli bir hal esirgenir miydi insanoğlundan? Bu dizeler miras kalmamış mıydı atalarından? Aşk ehlilerin parmaklarından akmadı mı? Aktı ise yaşamalı insan. Kendi kendine yeterek, aşkı içinde bularak.